Nerede o? Terasta mı? Sesini mi duyuyorum ben onun? Kokusunu mu alıyorum?
Nur hayatım.
Yoksa bu duyduğum deniz motorunun sesi değil de boğazdan geçen gerçek motorun sesi ve mazot kokusu mu ablam?
Canım.
Hazır mazot konusu açılmışken ne yapsam ben? Gidip bu denize mazot döküp yaksam mı ya?
Nur hayatım lütfen otur ama ya. Sen hala narkozun etkisiyle halüsinasyon mu görüyorsun nedir? Takma kafana.
Kız ben hızımı alamadım o gece. Ya şunun kalan üç tane saçında yolayım mı ablam?
Yok.
He? Gidip şunun burun ortasına bir tane çakıp iyice yamultayım mı? Kulağını ısırıp kopartıp kedilere atayım mı ablam?
Aa, otur gelinlerin Mike Tyson'ı otur. Bak Rıza anlatmış ya. Senin kafan ilaçtan mütevellit uçurtma gibiyken kendi ağzınla ayrıldık bitti demişsin oğlana.
Ne biçim konuşmuşum hatırlayamıyorum da. Vallahi kendi ağzımı cartlatarak yutasım var ablam.
İşte Rıza da o bunalımla gitti deniz ahtapotunun kollarında buldu herhalde kendini.
Ya niye kendini kaybedip denizin kollarında buluyor ablacığım? Navigasyon var, GPS var, uydu resimleri var. Kaybetmesin kendini. Lokasyonuna, enlemine, boylamına bir hakim olsun.
Ha, ne yapacaksın işte erkek gülüm erkek aklı orta affedersin. Herhalde yalnız kaldım bu yandaki de kuyruk sallıyor işte vakit geçsin gönül eğlendireyim diyerekten.
Tek tek basaraktan, bari süzerekten. Bu saçaklı da atmaca gibi atlayaraktan olan oldu. Akbaba, leş kargası. Gidip bunu sapanla vurayım ablam.
Aa yapma böyle Nur hayatım ya. Sen eskiden daha hesapçı, daha sinsi, daha soğukkanlı bir tiptin bebeğim ya.
O senin güzel görüşün ablam. Doğru. Arkadaşlar falan da sağ olsunlar hep benim için böyle derler ama işte şoktan.
Bak gülüm. Şimdi bu kadar mikro ölçekte bir yanlış anlaşılma için ortalığı ayağa kaldırmayalım değil mi? Babanı, abini, bizimkileri düğün arifesinde velveleye vermeye değmez. Sen hep ne dersin?
Yüz verme yetime döner koyar.
Ay yok öteki.
Ha, erkeği çok sıkmamak lazım, boğmamak lazım.
Değil mi ama? Bence Rıza bekarlığa veda partisini yandakiyle veriyor. Sen kafasını yükseltme, alttan al. Yakında tapusu sende nasılsa.
Ya tabu bende de. Elin paçozu benim araziye kaçak gecekondu dikiyor ablam. Of! Neyse ya, ben zaten yazdım kendi senaryolarımı.
Hah, Rıza'yı denizden tiksindirme senaryoları mı?
Yok kız, dizinin senaryolarını. Yapımcıya da verdim. Yakında bu beygir suratlının insan içe çıkacak hali kalmayacak. Ha bu terasta değil, karasal yayında, dijital platformda HD kalitesiyle rezil edeceğim onu.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var.